En haklı olduğumuz konularda bile dünyaya kendimizi anlatamıyoruz. İşte bunun için de fikri iktidarımızı hala tesis edemediğimiz kanaatindeyim.
Erdoğan İstanbul'daydı. İbn Haldun Külliyesi'nin açılışında konuştu.
İlimle, yöneticilikle geçen İbn Haldun,
Gündeminde eğitim reformu vardı.
evlatlarımızın zihin ve gönül dünyalarındaki boşlukta Batı merkezli popüler kültür ürünleriyle veya sapkın akımların hezeyanlarıyla doldurulmuştur. Bunun için önümüzdeki dönemde önceliğimizi aileden başlayarak eğitim öğretim hayatları boyunca evlatlarımızı hakkıyla yetiştirmek olarak değiştirmemiz şarttır. Bu değişim sıradan bir müfredat tadilatının ötesinde topyekün bir eğitim öğretim reformunu gerektirir.
Batı taklitçiliğini eleştirdi.
Türkiye kuru kuruya batıcılık saplantısı yanında yine aynı kaynağın ürünü pek çok sapkın ideoloji ve akımın zehrine de maruz kalmış bir ülkedir. Fütüvvet ehli bir nesil yerine amorf bir nesil yetiştirme gayreti ülkemize ve milletimize oldukça pahalıya mal olmuş. Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmek için çıkılan yolun en sığından, en bayağısından, en çarpığından bir batı taklitçiliğine dönüşmüş olması Cumhuriyetimizin en büyük kaybıdır.
Sevgili izleyenler, bu konuda birkaç cümle etmek istiyorum. Başkan Erdoğan aslında çok çarpıcı mesajlar verdi. Bakın, tarihi ifadeler aslında. Neden önemsedim Başkan Erdoğan'ın eğitimle alakalı bu açıklamasını? Çünkü maalesef Türkiye'de, hatta Osmanlı'nın son döneminden itibaren, son döneminden itibaren aşırı bir Batı taklitçiliğine girdik. Evet, Batı'nın zaten o dönemin, Osmanlı'nın son dönemdeki İslamcılar dahi Batı'nın teknolojisini, ilmini alalım ama ahlaki yozlaşmayı, yozlaşmaya dikkat edelim uyarısı yapmışlardı. Ama maalesef tam tersi oldu. Biz Batı'nın ahlaksızlığını tırnak içinde yozlaşmasını aldık ama teknolojisi ve eğitimini almadık. Onları da sadece paramızla alarak kullanmaya çalıştık. Yani e, eğitim sistemimiz maalesef baştan yanlış raylarla döşendi ve kendi geçmişinden, kendi medeniyetinden, kendi tarihinden bir haber, dahası utanan bir nesil yetiştirmeye başladık. Cumhuriyet maalesef bu konuda hakkıyla eğitimin hakkını veremediği gibi Batı'yı taklit etmekten öteye geçemedi. Şimdi gelelim bugünkü mesajlara. Hakikaten çok çarpıcı mesajlar. Önemsiyorum. Çünkü maalesef Türkiye'de okullar, eğitim sistemi, özellikle okullar İdeoloji kampı olmaktan öteye geçemediler. Çocuklar o kampa giriyorlar, ideoloji kampına ve e, Cumhuriyet Türkiye'sinde belli bir partinin, hatta C H P'nin diyelim açıkçası, onların önemsediği, kutsadığı ilkeler çerçevesinde eğitim görmek zorundalar. Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller maalesef yetiştiremedik. Soru soranlar e, dışlandılar, hatta ceza aldılar. İstediği gibi giyinemediler, istediği gibi ibadet edemediler, istediği gibi konuşamadılar. Ne eğitmenlerimiz, ne çocuklarımız, yavrularımız. Hala okullarda, müfredatta Başkan Erdoğan'ın söylediği tarihi hakikatlerle müfredattaki bilgiler maalesef çelişiyor. Örneğin Lozan. Lozan konusunda Başkan Erdoğan hezimet derken, yanlışlıklara dikkat çekerken hala müfredatta Lozan'ın büyük bir zafer olarak anlatıldığını görüyoruz. Yine Vahdettin ve Abdülhamit konusunda hala bazı yanlış ifadeler yer alıyor. E, tarihin, tarihi hakikatlerin müfredatta anlatılması gerekiyor. Bize ait değerlerin yer alması gerekiyor. Çocuklarımıza kahraman olarak Batılılar değil, kendi geçmişimizdeki değerlerin öne çıkaran onların metinleri okutulması gerekiyor. Ve en önemlisi çocuklar dediğim gibi ideoloji kampı e, gibi okulların kullanılmasından ziyade özgür bireylerin yetiştirdiği, yetiştiği, fikrini ve vicdan, fikrini ve düşüncesini rahatça ifade ettiği, araştırmanın ve sorgularının alabildiğine geniş olduğu bir sistem istiyoruz. Çocukları tek kalıba sokan, e, onu bunu tabu yapıldı, onu konuşamazsın, bunu söyleyemezsin e, denildiği bir sistemden, cendereden mutlaka ama mutlaka kurtarmamız gerekiyor. Aksi halde bakın geçtiğimiz yıllarda e, biz de haberini yaptık. E, bir kar topu Atatürk heykeline denk geldiği için oynarken kışın o kız çocuğu okuldan atıl, e, başka bir okula gönderilmişti, sürgün edilmişti. Yine okullarda bir resmin Mustafa Kemal Atatürk'ün, ki Atatürk de yaşasaydı itiraz ederdi, Atatürk'ün resmine secde ettirilmişti yavrularımız. Ettirilmişti. Düşünebiliyor musunuz? Bu nesillerden fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller çıkar mı? Ders kitapları söylemeye gerek yok. Tarihi konusundan tutun, sosyolojik, psikolojik, hayat bilgisi, felsefe, fen, biyoloji hepsinde, hepsinde ama gerçekten çok saçma diyeceğimiz maalesef içerikler hala mevcut. Bir an önce eğitim reformu hakikaten yapılmalı. Müfredat baştan ayağa yeniden dizayn edilmeli. Evet, dört gözle Başkan Erdoğan'ın işaret ettiği bu reformu bekliyor olacağız diyelim ve devam edelim.